Merhaba sevgili izleyiciler, ilginç bir şirket daha buldum. RoboMing zannediyorum bu şirketin adı, göstermiş olayım web sitesinde. Şimdi şirket ne yapıyor hemen göstereyim. Bu bir bisiklet, herkesin sahip olabileceği basit bir bisiklet. Ama bir de elektrikli bisikletler var sevgili izleyiciler. Eğer sahip olduğunuz basit bisikleti siz elektrikli bisiklete çevirmek istiyorsanız işte buradaki sadece şu aparatı satın alabiliyorsunuz. Bu aparatı şuradan bağlıyorsunuz bisikletinize ve hemen aşağıda gördüğünüz o teker bisikletin arkadaki tekerini hareket ettiriyor sevgili izleyiciler. 2 saat şarj ile çok uzun bir yol kat edebildiğinizi söyledi buradaki yetkililer. Diyelim ki buradaki aparatı çıkarttınız, kaykay olarak da kullanabiliyormuşsunuz. Yani şuradaki aparatla bisikletin arkasındaki aparat aynı sevgili izleyiciler. Her ne kadar cihazın üzerinde fotoğrafını çekmeyin yazsa da ben arkadaşlardan izin aldım ve videosunu çekebiliyoruz. Bu arada oradaki hareketin kontrolünü şuradan durdurabiliyoruz. Freni bir kere sıktığınızda cihaz duruyor. Tekrar çalıştırmak istediğinizde de az önce arkadaşın yaptığı gibi pedalı bir kere çevirmeniz yeterli sevgili izleyiciler. Normal bir bisikleti elektrikli bir bisiklete çevirmek isteyenler için oldukça güzel bir ürün gibi görünüyor. Tekrar şirket hakkında bilgileri de gösterdikten sonra CES Asya 2016 turuna devam edelim.